Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere altın sarısı renginde nefis bir mercimek çorbası tarifi vermek istiyorum. İçinde patates, havuç olmayan, tam anlamıyla böyle mercimek tadı alabileceğiniz efsane bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen çorbamızın yapımına geçelim. Öncelikle tenceremize yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde ayçiçek yağını alıyorum. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağ oranını biraz azalttıktan sonra. Üzerine bir tane orta boy kırmızı soğan ve 3 diş sarımsağı doğradım. Onu da ekliyorum. Kırmızı soğan yerine beyaz soğan da tabii ki kullanabilirsiniz. Soğanımızı hafif böyle pembeleşene kadar kavuralım. Soğanımız kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu un ilave edeceğiz. Ve unun da hafif böyle kokusu çıkana kadar kavuracağız. Çok fazla unu yakmamaya özen gösterelim. Sürekli karıştıralım. Unumuz da artık kavruldu. Şimdi üzerine bir su bardağı yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğumuz kırmızı mercimeği ekliyoruz. Mercimeği güzelce yıkayın. O kendine has suyu iyice çıksın. Bu arada tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı. Bu vermiş olduğum çorba yaklaşık 4-5 kişiye yeterli geliyor. Eğer daha fazla kişiyseniz ölçüleri iki katına çıkararak da yapabilirsiniz. Kırmızı mercimek de 2-3 dakika kavurduktan sonra ilk aşamada üzerine 1 litre kaynar su ekleyeceğiz. Ve mercimekler yumuşayıp haşlanana kadar bu suda pişireceğiz. Bu su tabii ki yeterli olmuyor. Sonradan yine su takviyesi yapacağız. O yüzden kenarda kaynar suyunuz hazır olsun. Yaklaşık 8-9 dakikada bu kıvama geliyor. İyice böyle mercimeklerin haşlanması, böyle birbirinden ayrılması gerekiyor. Ve kıvamı da koyulaşıyor doğal olarak. Öncelikle bir blenderdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar bütün malzememizi çekelim. Dediğim gibi kenarda kaynar suyunuz hazır olsun. Dilerseniz içerisine arzuya göre tavuk suyu veya et suyu da koyabilirsiniz, böyle bir bardak kadar. Daha da lezzet katacaktır. Şimdi blenderla çekiyorum. Bu çorbada havuç veya patates kullanmıyoruz. Orijinal böyle mercimeğin tadını alacaksınız bu çorbada.
Evet, pürüzsüz bir kıvam alana kadar çektim. Şimdi çorbamızın kıvamını ayarlamak için tekrar sıcak su takviyesi yapacağız. İlk aşamada 5 bardak su eklemiştik. Ben 3 bardak daha ekledim. Yani toplamda 8 bardak sıcak su eklemiş oldum arkadaşlar. Eğer sizler kıvamını daha yoğun seviyorsanız 2 bardak ekleyin. Ben 3 bardak tam yeterli geliyor. Çünkü mercimeğin kendine hasta böyle bir durdukça yoğunlaşan bir kıvamı olduğu için bence 8 bardak su tam geliyor. Şimdi üzerine biraz karabiber, biraz pul biber ve damak zevkinize göre de tuzunu atabilirsiniz bu aşamada. Şimdi artık çorbamızın rengini ve lezzetini verecek olan artık son malzememizi katmaya geldi. Bunun için 1 çay kaşığı zerdeçal ekleyeceğiz arkadaşlar. Zerdeçal o güzel, kendine has böyle çok güzel bir rengi var onun ve çok da vitaminli bir baharat. 1 çay kaşığı kadar koydum. Bunu azaltabilirsiniz tabii ki ama bence 1 çay kaşığı yeterli geliyor. 1 çay kaşığı zerdeçalı daha kolay çorbanın içinde çözülmesi için çeyrek çay bardağı soğuk suyla açtım. Bu şekilde içinde daha güzel, hızlı bir şekilde çözülecek ve topaklanma olmayacaktır. Evet, güzelce çırptıktan sonra şimdi çorbam da kaynamaya başladı. Şu üzerinde oluşan köpükleri bir kaşıkla alacağım. Bu şekilde çorbanızın kıvamı daha berrak olacak ve daha güzel olacak. Almaya da bilirsiniz tabii ki ama bence alırsanız çok daha güzel bir çorba elde edeceksiniz. Bu aşamada orta ateşte çorbam kaynamaya devam ediyor. Böyle o sonradan koymuş olduğum suyla birlikte özleşecek ve istediğimiz kıvama gelecek. Evet, köpüğünü alıyorum ve birazdan üzerine hazırlamış olduğum bu zerdeçallı karışımı boşaltacağım. Ve onunla birlikte de şöyle 4-5 dakika daha kaynadıktan sonra artık çorbam hazır olacak. Evet, şimdi zerdeçallı suyu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hemen rengi böyle sapsarı olacak zaten. Tadında bir değişme olur mu diye düşünmeyin. Eğer yapmayanlar varsa mutlaka deneyin arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz, böyle lokantada yediğiniz çorbalardan çok daha güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, zerdeçallı suyu da ekledim. Kaynamaya devam ediyor çorbam. Dediğim gibi kıvamı tamamen size kalmış arkadaşlar. Daha yoğun kıvamı seviyorsanız biraz daha fazla kaynatın. Ama mercimek dediğim gibi çok çabuk yoğunlaşabilen bir çorba. İçinde un da var. Mercimeğin kendi yapısı itibariyle de böyle çok hızlı bir şekilde yoğunlaşan bir çorba. O yüzden çok da katılaşmasına izin vermeyin derim. Evet, çorbamı altını kapattım. Bir 10 dakika dinlendi. Hemen servis tabağına alıyorum. Yanında şöyle bol limonla servis edeceğim. Sizler dilerseniz üzerine biraz böyle tereyağda veya sıvı yağda kırmızı biberi kavurup üzerine gezdirin. Çok yakışıyor. Ama benim çocuklarım pek o şekilde sevmediği için böyle sade servis ettim. Ama limon çok yakışıyor. Böyle az da olsa üzerine sıkıp servis edin. Evet, bu nefis çorbamızın son hali de bu şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz ve denediyseniz mutlaka yorum olarak bu videonun altına belirtirseniz çok sevinirim. Bir de sizlere son olarak çorbamın şöyle kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada bitirmek istiyorum. Evet, hemen şöyle üzerine limonunu sıkıyorum ve kıvamını sizlere gösterdikten sonra videomu artık kapatıyorum. Evet, kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi kıvamı tamamen size kalmış. Daha yoğun kıvamlı sevenler daha az su takviyesi yapabilir. Ya da benim gibi bu kıvamda sevenler verdiğim ölçülere uyarak bu güzel çorbayı hazırlayabilir. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada bunun gibi daha birçok çorba tarifi, yemek tarifi ve birbirinden güzel tatlı, tuzlu tarifleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Eminim sizlerin de işine yarayacak birçok tarif bulunmakta. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.